Herkese günaydın. Şimdi Sedat Peker'in sekizinci videosunu dakika dakika izliyorum. Suriye'ye gönderilen silahlar kendisinin de hani e, kamuoyuna yansımıştı. Sedat Peker'den ÖSO'ya, işte çelik yelek, dört çarpı dört araçlar gibi. Ee, ve şu an e, şunu ifade etti. Suriye'ye gönderilen silahlar Sadat'ın elin, eliyle gittiğini söyledi. Yani adeta devlet içinde bir paralel yapı olduğunu söyledi. Bu Sadat Adnan Tanrıverdi'ye bağlı, bu da saraya bağlı ve Saray, Sedat Peker Erdoğan'ın başını artacak gibi ve bu giden silahların El Nusra'ya gittiğini söylüyor. Uluslararası anlamda Türkiye'nin başını art, artacağı benziyor ileride. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına neden, neden olabilir. Saray A K P Genel Başkanı'nın, MİT Başkanı'nın ve işte onda rol oynayan kişilerin. Bu peki nasıl engellenir? Ee, mecbur kalacak A K P Genel Başkanı Batı'ya, özellikle A B D'ye teslim olacak. Yoksa Demokratis'in kılıcı gibi şantaj, işte dedim ya, şantaja uğruyor. Ee, bir yandan Rusya IŞİD'e gönderilen, IŞİD, IŞİD'in petrol taşımacılığını, Rus uçağının düşürüldüğü günün aynı gün ya da ertesi günü bunu Birleşmiş Milletler'e sundu fotoğraflarıyla. Daha sonra özür dileme beş milyar dolar e, tazminattan sonra bu donduruldu. Ee, Rusya'nın elinde böyle bir koz var. Ondan sonra on beş Temmuz kozu var. Ee, kim bilir daha neler var. A B D'nin elinde de böyle bir koz var. E şimdi yerli ve millicilere duyurulur.